Atatürk şu an karşınızda olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Bir daha gel Samsun'da.
Daim ol. Her daim ol. Senin yerini dolduracak kimse olmadı, olamaz da.
Keşke olsaydın. Keşke hala burada olsaydın derdim.
Ne olur çık, çık gel atam, sana ihtiyacımız var derdim.
Ona ne söylemek isterdim? Onu çok sevdiğimi söylemek isterdim. Böyle bir vatan bıraktığı için.
Atam seni çok seviyoruz, ilkelerine bağlıyız.
Atam işleri düzelteceğiz, sen rahat uyu.
Onu çok sevdiğimi, bu ülkeyi bize bıraktığı için çok teşekkür edeceğimi, yani böyle bir insanın bizim yurdumuzda olması, anılmasını gururla, saygıyla onu çok seviyorum ya. O bir başka.
Minnet ve şükranlarımı beyan ederdim.
Atam açtığın yoldan devam ediyoruz. Gözün arkada kalmasın, izindeyiz.
Minnet duyduğumuzu ifade ederim.
Hayran hayran bakardım.
Bize bıraktığın bu ülke için teşekkür ederim derdim. İzindeyiz.
Allah bin yıl ömür, uzun ömür versin derdim.
İyi ki bu Türkiye'yi bizim için kurtarmış.
Yaşamasını tavsiye ederdim. Ülke bu durumda olmazdı.
Gençleri dinlediği zaman onların dertleri hakkında, yeni dertler hakkında ne düşünüyor? Yani o dönemde, bu dönemde baktığı zaman bu dertleri düşüneceğimizi görüyor muydu? Şu anki gelecek için ne düşünüyor? Bize ne tavsiyeler verirdi? Bunu çok merak ediyorum.
Sonsuz teşekkürlerimi sunmak isterdim.
Yani büyük ihtimal dilim tutulurdu, bir şey söyleyemezdim yani. Büyük ihtimal.
Onu çok sevdiğimi söylerdim ve her şey için çok teşekkür ederdim.
Atamızı özledik.
Ya Atatürk'e söylemek istediğim, bize bu güzel geleceği bıraktığı için çok teşekkür ediyorum. Yani o olmasaydı belki şu anda bu durumda olamazdık. Atatürk'ü seviyorum.